Azmi ile engelleri aşan, başarıdan başarıya koşan başkan kim? Merak ediyorsanız haberimizin tamamını sonuna kadar izleyin, beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun. Azmi ile engelleri aşan, başarıdan başarıya koşan çalışkan başkan Ümran Öztürk güven tazeledi. Kütahya Engelliler Zafer Kulübü Derneği'nin 3 olan Genel Kurulu dernek binasında yapıldı. Divan Başkanlığı'nı Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Kütahya Şube Başkanı Murat Cengiz, katip üyeliklerini Amatör Spor Kulüpleri Kütahya Şube Genel Sekreteri Ramazan Aslantaş ve Aysel Satılmış'ın yaptığı Zafer Spor Kulübü Olağan Genel Kurulu katılımın sağlanması ile gerçekleşti. Oy birliği ile tekrar Kütahya Engelliler Zafer Spor Kulübü Başkanlığı'na seçilen Dilek Ümran Öztürk açılış konuşmasında Divan Başkanı ve Divan Kurulu'na katılım sağlayan sporcu, gönüllü ve engelli üyelerine teşekkür etti. Divan Başkanı olarak Kütahya Engelliler Zafer Spor Kulübü'nde bulunan Başkan Murat Cengiz, Kulüp Başkanı Ümran Öztürk'ü azmi elde ettiği başarıları ve çalışkanlığı ile takdir ettiklerini, Amatör Spor Kulüpleri Kütahya Şube Başkanı olarak da Kütahya Engelliler Zafer Spor Kulübü'ne ve Başkanı Ümran Öztürk'e bundan sonraki çalışmalarında destek vereceklerini, arkalarında değil yanlarında olduklarını dile getirdi ve çalışmalarında gerçekleştirecekleri faaliyetlerde başarılar diledi. Başkan Öztürk de kapanış konuşmasında Kütahya Engelliler Zafer Spor Kulübü'ne şimdiye kadar elde ettiği başarılardan, karşılaştıkları sorunlardan ve bu sorunları nasıl bir bütün olarak aşmaya çalıştıklarından bahsetti. Satrançta bir sporcunun derece aldığını, judoda iki sporcunun tüm Türkiye beşinciliklerini elde ettiklerini, halterde şimdiye kadar 5 altın, 3 gümüş, 4 bronz madalya aldıklarını, golbol kadın takımının 2. ligde oynadığını ve bu sene 1. ligde yükselmeyi hedeflediklerini, erkek golbol takımının yükselme liginde oynadığını, bir üst lige çıkmayı arzu ettiklerini ve bu senede görme engelli B2, B3 futsal takımını da kurduklarını, futsal takımında da yükselme liginden lige çıkartmayı planladıklarını, ayrıca bu sene B2, B3 futsal müsabakasının Kütahya ev sahipliğinde Kütahya'da yapılacağını dile getirdi. Takım müsabakaları öncesinde onar gün 3 ayrı kampa gireceklerini, hazırlık kampını Kütahya'da yapacaklarını, sporcuların kondisyon tutarak antrenman yapmalarını sağlayacaklarını, geçmişte olduğu gibi katılacakları müsabakalarda Kütahya'yı ve Kütahya Engelliler Zafer Spor Kulübü'nü en iyi şekilde temsil edeceklerini ifade etti. Başta kendilerine destek veren, imkan sağlayan Kütahya Valisi Ali Çelik'e, Kütahya Gençlik Spor İl Müdürü Feyzullah Gayret'e, antrenörlerine ve Kütahya Engelliler Zafer Spor Kulübü'ne yaşattıkları onur gurur için tüm sporcularıma teşekkür etti. Kütahya Engelliler Zafer Spor Kulübü Dernek Başkanı Ümran Öztürk Başarıdan başarıya koşan görme engelli sporcuları, antrenörleri ve Kütahya Engelliler Zafer Spor Kulübü ailesiyle birlikte bir bütün olarak başarılarını bir pasta keserek kutladı. Gönüllü engelli üyeleri, sporcuları, antrenörleri ile Kurban Bayramı öncesi bayramlaşan Başkan Öztürk, fırsat eşitliği tanıdığında, imkan sağlandığında engelli isterse yapar, spor her engeli aşar diyerek sözlerini noktaladı.